Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de ilk defa bu kanalı izliyorsanız kesinlikle kanalımıza abone olun arkadaşlar. Çünkü bu kanalda devletin vermiş olduğu tüm sosyal yardımlar, ev hanımları için evde paketleme, internetten para kazanma, aklınıza gelecek birçok içeriği bu kanalda bulabilirsiniz. Bugün sizlere harika bir bilgiyle geldim. Öncelikle herkes kesinlikle devlet şifresini tedarik etsin. Sorgulama, başvuru, ödeme hizmetlerinin hepsini buradan yapabiliyoruz. Ev hanımlara, kadınlara devletin vermiş olduğu E-Devlet üzerinden yapılan yardım var. Biri 1500 TL, hatta 2000 TL'ye kadar çıkıyor. Diğeri de 3100 TL'ye kadar çıkıyor arkadaşlar. Bu iki yardım özellikle anneleri ve kadınları baz alıyor. Birincisi SED yardımı arkadaşlar. Eğer sizler de SED yardımını alıyorsanız yorumlara iletirseniz seviniriz. SED yazdığınızda direkt bakın burada ön başvuru diye içerik çıkıyor. Burada çıkan başlıktan yeni başvuru diyorsunuz. Şuradaki 7 işlemi eksiksiz bir şekilde doldurarak burada size maddeler şeklinde zaten kim alır, ne kadar ödeniyor diye bilgiler yazıyor. Video uzamaması için burayı geçiyorum. İkinci en önemli özellik de yardım da düzeltiyorum. Aile destek yardımı. Eğer alanlar varsa yine yorumlara yazarsa çok sevinirim. Bu iki yardım arkadaşlar her ikisini de alabilirsiniz. Yani örnek veriyorum, ben SED alıyorsam aile destek de alabilirim. Aile destek alıyorsam SED yardımı da alabilirim. Her ikisini de kesinlikle değerlendirin. Aile desteği de yine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı üzerinden başvurumuzu yapıyoruz. Arkadaşlar yine E-Devlet'ten Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yazın. Bunun başvuru içeriği farklı. Buraya giriş yaptığınızda bakın sosyal yardım başvuru hizmetleri diyor. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Yine yeni başvuru kaydını görmeniz gerekiyor, bu yeşil butonu. Buraya tıklıyorsunuz. Yeni başvuru diyorsunuz. Buradaki 5 işlemi eksiksiz bir şekilde doldurarak başvurunuzu yapabilirsiniz. SED yardımı annelerin, kadınların, çocuklarının eğitimini, geleceğini düzenlemesi için verilir. Aile destekte illa çocuğunuzun olmasına gerek yok. Maddi sıkıntılar yaşıyorsanız kesinlikle bu yardıma, aile destek yardımına başvuru yapabilirsiniz. 12 ay veriliyor. SED yardımı da çocuğunuzun okul durumuna göre değişiyor. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Yeni kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.